Herkese merhaba arkadaşlar. Arsuz'dan yola çıktık. Antalya'ya gidiyoruz. Turnuvaya hazırız. Evet. Kaptanlar burada. Evet, ne düşünüyorsun? Cemil.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Konuşacak mı kaptan? Birinci kaptan.
Bir şey düşünmüyorum. Gideceğiz, maçımızı alacağız, yeneceğiz, geri döneceğiz.
Aferin sana. İkinci kaptan.
Oraya tecrübe kazanmak için gidiyoruz.
Süpersin kaptan. Evet. Kaptanın ablası, diğer kaptanın ablası. Bu da diğer ablası. Bunlar da CGM Spor antrenör takımı. Bu kaleci var ya, bu kaleci. Ne yapacaksın orada, tribünü mü izleyeceksin yoksa diğer maçları mı izleyeceksin?
Ne kadar komik.
Sen diğer maçları izlemeye mi geliyorsun oraya? Hı, tamam o zaman sorun yok. CGM Spor antrenör ekibi analiz yapıyoruz.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Hangi maçı analiz yapıyorsunuz? Ne diyorsun?
Burada en azından 3 ve
Ne yapıyorsun? Oturuyorum. Süpersin. Evet, Fenerbahçe Galatasaray maçını izliyoruz yolda. Nurettin burada. Casper'ımız burada.
Hakan Çalhanoğlu burada.
Maçı izlemeye çalışıyorlar. CGM Spor her yerde. Yolda da
CGM Spor'u takip edin.
Tamam. Kale vurdu. Ne yapalım?
CGM Spor'u takip edin.
CGM Spor'a abone olmayı unutmayın. Çünkü o bir markadır.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
2014 doğumlu çocuklarımızla turnuvaya katıldık. Bugün ilk maçımıza çıkacağız. Saat 17.20'de İki nolu sahadayız ve burada çocuklar heyecanlı bir şekilde maçı bekliyor. Lobideyiz. Şimdi yavaş yavaş maça doğru gideceğiz. CGM Spor bakalım bu turnuvada ne yapacak? Ben çocuklarıma güveniyorum. Teşekkürler. Efe bu sözleriyle beni etkiledi dedim, Efe gel. Evet. Bu yüzden kimse bu konuda alınmasın. Herkes takıma katkı sağlayacak. Herkes o sahaya çıkacak. Bir dakikada olsa ter dökecek. Takım için savaşacak. Evet arkadaşlar, ekibimi aldım. Maça gidiyoruz. Şimdi çocuklar yanına gideceğiz.
Evet Süleyman, ilk maçına çıkıyorsun ve nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım. Çünkü ilk maçıma çıkıyorum. İlk defa Antalya gibi bir yere geliyorum.
Peki ne düşünüyorsun takımın hakkında? Güveniyor musun takımına?
Evet, güveniyorum çünkü bu ilk geldiğim takım.
Tamam, teşekkür ederiz Süleyman.
Evet, Mert'le birlikteyiz. İlk maçına çıkıyorsun. Nasıl hissediyorsun Mert?
Çok mutluyum. Kendime güveniyorum. Bu maçı kazanacağımızı hissediyorum.
İnşallah.
<laughs> Sesin geliyor mu? Resulsün dünyaya.
Bir tek dileğim. Çocuklar orta nokta gecikmeden.
Şimdi topu yavaşlatabilir, güçlü pas Nurettin Gençer. CGM Spor'umuzun kaptanı Nurettin Geçer. Geçeceğiz bu maçı Nurettin.
Haydi Nurettin geç bakalım.
Kaptan sağda
Geç Nurettin.
Böyle böyle geç. Gel buraya gel. Evet. Bir dur, bir dur ya.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Evet gel kaptan, takımı topla kaptan.
Ya sen CGM çekiyorsun.
Beyler 600 kilometre yol geldiniz.
Hadi.
600 kilometre yol galibiyet için.
Hocam daha bile.
Yorgun kaldık, Uyumadık.
evet.
Yeri geldi su içmedik, tuvalete gitmedik. Antrenman yaptık, hepsi bugün için.
Ben de.
Mi?
Anlaştık.
Evet kaptan hadi ya.
1, 2, 3, CGM!
Hepinize güvenim tam. Takım olarak burada gerçekten başarılı olacağımıza inanıyorum. Siz de birbirinize inanın ve sahaya kenetlenerek çıkın. Allah yardımcınız olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Evet hadi birbirinizin açığını kapatın.
Hadi geç.
Hocam onları
Karşıya geç pasla.
Hadi hadi hadi.
Cem hocam.
Hakemin düdüğüyle maç başladı.
Aferin sana, aferin. Dön orada, orada, orada. Bak topa. Aferin.
Aferin CGM.
Hocam iyi.
Bura dön, bura dön, bura dön. Bura. Bura yerini kaybetme. Geliyor adam, sen de gitme. Çizgiyi görü adama. Konuş. Gençler çizgiye bak. Offside var, çizgiye bak. Gir baraja. Nuri. Nuri gir topun önüne. Gir.
Vakti geldi. Evet, top Top denize gitti arkadaşlar.
denize gitti.
Başlıyor.
Çık öne, çık öne.
Bir nolu sahada birazdan başlayacak. Didim Gücü Kırmızı Sivas Spor. İki nolu sahada Uşak Spor Siyah Arsuz CGM.
Arda kaldır, Arda kaldır.
3 nolu sahada Konya.
Evet. Hemen yerleş. Evet, adam al, adam al. Hareketli. Sencer çık öne çık. Atla bak arkana. Haydi Mert, haydi. Aç ortanı. Vur tekte. Koru koru bizim. Evet, aferin Burak, aferin. Adam al, adam al, adam al. Yerleş, dön topa Burak, dön topa. Hey, öne gel, öne, gel öne. Gel öne. Burak niye taç kullanmaya gitmiyorsun ki? Adam al. Rahata aferin. Uzat ayağını. Ver pasını. Aferin sana, aferin. Atlas. Dikkat et. Burada, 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 burada. Sencer yaklaş, yaklaş. Sencer. Gel buraya. Korner, korner, korner hemen. Korner Arda, Arda, hadi Arda. Korner, korner. Atlas. Burada kal, burada kal. Sencer. Arda. Burada hareketli Burak. Hemen burada topa dön. Çık Mert, çık, çık.
Kaleci.
Aferin.
Hayır, yeme yeme.
Aferin. Bravo Arda. Adama yerleş hemen. Yerleş hemen.
Mert konuş konuş. Önünde kal.
Lan boş
At pasını.
Nuri ya geldim Nuri. Ya geldim Nuri.
Terse, terse Arda.
Arda. Mert, Mert. Arda, Arda. Arda geldim.
Mert Sencer var. Sencer var, rahatsın. Aferin koçum.
Sencer.
Takip et.
Kaç oğlum kaç.
Git git Utku. Utku git.
Ben full senin kafan çıktı ama. Nurettin çıkmadı bile. Gol be! Bravo be! Cem'i çek, Cem'i çek, Cem'i çek.
Hemen adama. Sencer yaklaş. Sencer yaklaş.
Nasıl ilerliyor? İyi abi. İyi mi?
Lan avantajlık bozuldu ama.
Mustafa ben takmadım. Ben mi?
Tamam mı? Dikkat edin birbirinize.
Hocam bağlayabilir misiniz? Ben de
Tamam mı? Anladık mı?
İstediğin gibi şey.
Anlaştık mı?
Orta sahadan atabiliyorsanız atalım.
Oluyorum. Haydi.
Hocadaydı.
Hakem de gelirse.
Hocam ben sizde mi? Ben sizde mi?
Bende.
Hocam ben takayım.
Evet hocam. Evet hocam.
Hakem gelmiyor. Nerede hakem?
Arayalım hocam.
Nasıl arıyor? Arda! Öne doğru her zaman.
Haydi bakalım hocam.
Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı.
Bak, bak sağa bak.
Bak Mert.
Buraya oyna. Uzat ayağını, uzat ayağını, uzat ayağını. Evet, git sen, sen git, sen git, sen git. Aç ortanı. Yürü be. Hoca. Hoca itiyor hoca.
Hoca bu nasıl düdük çalma bilmiyorum ki.
Ver, at aranı, at aranı. Açın. Atlas. Olsun, olsun. Dön topa. Burak topa dönerek dön. Takip et Mert, takip. Evet. Arka direke. Aferin be. Hocam ikinci topta gitti. Top yok. Hayır ben anladım tamam. Otur, rakiple ilgili hiçbir şey konuşma. Duydun mu? Otur, otur, otur. Rakibe saygısızlık istemiyorum. Geri çekil. Dediğim yerde otur. Burak. Burak koşu yap. Bekle. Bekle. Topa göre. Hareket et. Çağır hadi. Aferin beyler. Yine gol. Yine gol. Tamam bırak topu Çağan.
Aman Allah'ım. Kaç kaç oldu? 3-2 önde miyiz?
Aferin size gençler. Fişek gibi bağla, bağla. Hocam baraj mı var? Ya Mert baraja gerek mi var orada?
Çocuklarımızı biraz geriye çekelim.
Hocam oyuncu değişikliği. Hocam. Geç. Mert gel.
Evet, müsabakalarımız devam ediyor.
Aferin.
Birazdan oynanacak müsabakaları tekrar söylüyoruz.
Aferin Mert.
Bir nolu sahada Uşak Spor Sinan Ertan FK oynayacak birazdan.
Mert gel. Mert.
İki nolu sahada Konya Doğan Akrep Spor. Üç nolu sahada Kadriye Millet Göçmen Mavi maçları oynanacak.
Mert. Gel.
Devam ediyorsun, devam ediyorsun. Evet, git. Kalk. Kalkın hadi Maksut. Bırakma. Hocam oyuncu değişikliği.
Hadi be.
Ardan çıkmış mı?
Git lan Çağan, git lan.
Şimdi. Geri doğru. Evet, evet.
Hoca offside.
Aferin. Aferin Maksut. Süpersin. Süpersin. Dön yerine.
Ya yeter abi, yeter.
Aferin Yağız. Bırakma. Uzat ayağını. Aferin. Çıkmasın Rüzgar. İndir Rüzgar. Aferin Rüzgar'a. Evet.
Gel önüme oynama.
Evet git. Aç onu, ver pası. Uzat, uzat, uzat. Gençler bizim.
Evet. Cem Hoca'nın büyük hamlesi geldi.
Evet. Bravo beyler.
Silo. Bir numaralı adam. Evet, Cem hocamızı çekiyoruz. Asalete bak, asalete.
Nuri nereye gitti? Ağlamıyor değil mi? Önce rakibi tebrik edeceksiniz, tamam mı? Sevinmek yok. Önce rakibi tebrik edin. Siz de onların durumuna düşebilirsiniz. Bu yüzden önce rakibi tebrik edin. Üçlü yok. Rakibe saygı.
Respect, respect, respect man, respect.
Aa.
Git içeri doğru, içeri doğru, ortaya doğru git, ortaya doğru git. Ortaya doğru git. Tamam tamam haydi. Evet, tebrik et arkadaşlarını.
Evet, maç bitti.
Tebrik et, tebrik et.
Maç bitti. CGM 3 puanla sahadan ayrılacak.
Tebrik et arkadaşlarını. Tebrik et arkadaşlarını. Aferin. Eşya unutmayın orada.
Evet.
Tamam, eşyanı al.
Sen de çok iyi oynadın.
Çak.
Mustafa abi çok iyi yönetti.
Çak.
Tebrik et, gel yanıma. Tebrik et, yanıma gel.
Sen de çak. Kaptan. Yendik çak.
Tebrik et, yanıma gel. Gel buraya.
Aferin kaptan çak.
Evet,
Açılacaksın.
Gel.
müsabakalarımız
Açılacaksın.
CGM hadi.
devam ediyor.
Gel buraya, toplan. Toplan. Toplan buraya.
Evet, bir sonraki müsabakalarımız İki
Toplan buraya.
Gerisik sol ayak çalış.
sahada Uşakspor siyah, Sivasspor İki nolu sahada.
Tüm herkes gelsin hadi Buğra. Gelin hadi.
Kırmızı Antalya Spor.
Evet. Oo.
Hızlı şekilde oyuncular esamelerimizi dolduralım.
Bravo hocam.